Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. beş altı yedi Mayıs iki bin yirmi üç için sizler için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir. Bu açılım sadece erkekler için geçerlidir. İkizler Burcu erkekleri beş altı yedi Mayıs iki bin yirmi üç hafta sonuna sizi ne bekliyor? İkizler Burcu erkekleri hafta sonuna sizi ne bekliyor? Yalnız başınıza yollar arıyorsunuz. Uzaklaşma enerjisi, itiraz enerjisi var gündemde. Ya siz tek başınıza yollar arıyorsunuz ya da bir yolculuğunuz, bir seyahatiniz var ya da manevi olarak büyüme dönemindesiniz veya itiraz geliyor size. Bakalım neyle ilgilidir? Kim kime itiraz ediyor ve neden ediyor? İkizler. Umut etmek, beklemek, gelecekle ilgili planlar yapmak, analiz durumu, çok fazla finans ve haber. E, sadık bir şekilde bir şey beklediniz siz. Sizden mesafede ya bir bayan var e, ya da sizin gelecekle ilgili umutlarınız, hayalleriniz var. Burada e, açılım yapan bir bayan ya da olgun bir insandır bu, size yollar gösteriyor. İşin içinde çok büyük finans var ve bununla ilgili haber bekliyordunuz. Ya buradan size umut ettiğiniz bir yerden size duygusallık ya da çocuklar buradan size itiraz geliyor ya da siz bu işle ilgili, bu durumla, bu finansla, bu analizle, bu gelen haberle ve yolculukla ya da deniz aşırı yollar da olabilir bu. Bununla ilgili ya yollar arıyorsunuz ya da itirazla karşılaşıyorsunuz. Peki gündemde ne olacak? Ee, birisiyle karşılaşacaksınız, görüşeceksiniz. Bu bir bayan da olabilir, erkek de olabilir, fark etmiyor. Burada birisi birisini bir şeye ikna etmeye çalışıyor ve bir görüşme var. Peki bu görüşme nedir? Neyle ilgilidir? Yollar aradınız, tek başınıza birisiyle görüştünüz ve bu görüşme size ne getiriyor veya neyle ilgili olacak bu görüşme? İkizler. Süreklilik, kayıplar, yalnızlık. Hı hı. Şimdi burada daha önce birlikte olan insanlar var, partnerlik var, düğün var, ortaklık var, anlaşma var. Süreklilik, uzun zamandır devam eden bir durum. Burada kayıplar yaşadınız. Şimdi bu iki insan burada yalnız, çaresiz, tek başına yollar arayan iki tane insan var. Ee, sürekli uzun zamandır e, bir kayıplar yaşayan insanlar, enerjiler vardı. Bu insanlar sizin e, ailenizde olabilir. Anneniz, babanız, ablanız, bilmiyorum abiniz. Ya da burada miras durumları da var e, gündemde. Finansla ilgili durumlar da olabilir. Uzun zamandır devam eden kayıplar vardı ve dediğim gibi işin içinde bir bayan bir erkek, yalnız insanlardır bunlar ya da birlikte bile yaşıyorlarsa kendilerini yalnız gibi hisseden insanlardı burada. E, oturup karşılaşıyorlar, konuşuyorlar. E, birisi birisini bir şeye ikna etmeye çalışıyor. Bilmiyorum artık. Bakın durumunuza göre daha çok erkeği görüyoruz. Bu bayanı bir şeye ikna etmeye, inandırmaya çalışıyor.
Terazi burcu erkekleri beş altı yedi Mayıs iki bin yirmi üç sizde durum nedir? Sizi ne bekliyor terazi burcu erkekleri? Haksızlık var burada. üç tane bayan var. Ee, ya birisine haksız yere ikisi saldırıyor ya da siz kendinizi çaresiz, e, haksızlığa uğramış gibi de hissedebilirsiniz. Bakalım nedir burada haksızlık, neyle ilgilidir teraziler? Niye bu üç bayan arasında böyle bir tartışmalı mevzu var ve neden sizin gündeminizde haksızlık enerjisi var? Finans, az finans, görüşmeler var burada. Süreklilik durumu var ve hakim geldi. Düşman enerjisi var gündemde. Birisi size düşmanlık ediyor ya da siz düşmanca bir yere bakıyorsunuz. E, işin içinde finans var ama bu finans çok fazla bir para değil, az paradır. Ee, anne kız arasında, abla kardeş arasında ya da iki bayan arasında birisi yaşça büyüktür, birisi gençtir. Sürekli devam eden e, mahkemelik durumlarda olabilir, finans bölgüsü de olabilir ve bu durumla ilgili e, bir haksızlık olayı durumu var gündemde. Peki size ne geliyor? Güzel enerjiniz var. On kupa çok sağlam bir şekilde ayakları üzerinde duran bir bayandır ya da sizin ailevi durumlarınızdır. On kupa mutluluktur, bolluktur, berekettir, rahatlıktır. Siz güzel çıkıyorsunuz bu haksız olaydan, durumdan güçlü çıkıyorsunuz. Ailece de güçlü çıkabilirsiniz bu haksız olaydan, durumdan veya bu işin içerisinden, bu haksızlıktan sağlam bir şekilde çıkan bir bayan görüyoruz gündemde. Peki ne sebep oldu bu bayan böyle güçlü durdu ayakta? Ne oldu veya ne olacak? Rahip, haber, yine görüşme ve disiplin. Burada yalnız bir erkek vardı veya bu erkekten kalan mal, mülk, miras durumları var. Ee, burada rahip var. Rahip ahlaki durumları gösterir. Ee, oradan bir bilgi geliyor bize ya da disiplin ya da hak, hukuk mevzularıdır gündeme geliyor. Oradan bir haber geliyor. Yine de bu iki bayan arasında bir görüşme ve disiplin var gündemde. Bu insan subay da olabilir, asker de olabilir veya ikisi arasında olan anlaşma nedirse bu haberle ilgili güzel bir haber çıkıyor oradan ve siz hiç duruşunuzdan taviz vermiyorsunuz. Örneğin bu insan sizin eşinizse genç olan, bu da kayınvalidenizse siz bu insanla ikiniz e, işbirliği içerisinde anlatıyorsunuz. Diyorsunuz ki işte annenle konuş, örnektir bu. Yani bu işin ahlakı tarafı budur, hukuki tarafı budur, böyle yapılması lazım ve sert bir şekilde duruşunuzu koruyorsunuz.
Ben de seni destekliyorum diyorsunuz. Veya bu devlet kurumlarıyla ilgili bir durumsa orada görüşmeleriniz olacak ve size yardım eden insanlar olacak burada. Dediğim gibi siz sağlam bir şekilde bu haksızlıktan sağlam olarak çıkıyorsunuz. Hem kendiniz hem aileniz ya da bu bayan kimdirse onun için güzel bitiyor olay. Hukuki mahkemelik durumlarınız, olaylarınız varsa yine de böyle bir sağlam bir şekilde ayakta duran bir bayan görüyoruz. Kova burcu erkekleri hafta sonuna sizi ne bekliyor? beş altı yedi Mayıs iki bin yirmi üç Kova burcu erkekleri. Karanlık bir durumunuz, enerjiniz, partnerliğiniz var. Endişe var, korku var. İşin içinden çıkamayan iki tane insan görüyoruz. Kadın enerjisi veya korku, endişe neden kaynaklanıyor bakalım kovalar bu durum. Nereden kaynaklanıyor kovalarda bu durum? Düşünceleriniz sizin kendi düşüncelerinizdir. Mutsuz, üzgün bir bayan var düşüncenizde. Bir tarafta da partnerlik var. Düğün de olabilir bu ve bununla ilgili beklenmedik hoş bir haber geliyor size. Şimdi burada analiz durumu var. Ya sizi yönlendiren, ya size yol gösteren, ya size destek olan e, olayınızı, durumunuzu analiz eden bir olgun bir bayan var ya da e, açılımlarda dinliyor olabilirsiniz. Burada sizin kendi düşünceleriniz var. Düşüncelerinizde üzgün, mutsuz bir tane bayan var. Bir tarafta da evlilik var ya da birinin düğün işleri var ya da bir partnerlik, bir ortaklık var. Ve buradan size e, gelen beklenmedik bu olay durum nedirse aklınızdaki bu kızın düğünü de olabilir bu ya da e, üzüntülü ruh hali de her nedirse bu sizde böyle bir korku, endişe yaratıyor. Burada da tılsım kraliçesi var, eşinizdir. Peki gündemimizde ne olacak? Altı kupa. Altı kupa nostaljidir, çocuklardır, e, geçmişle alakalı bir takım durumlardır. Tekrar gündeme geliyor, arkadaşlıktır, dostluktur ama iyi, güzel, hoş bir enerji var. Bakalım altı kupa ne getiriyor size ya da altı kupanın altında yatan enerjiler nedir sevgili kovalar? Aşk, bekleyiş, umut etmek, beklenmedik mutluluk ve görüşme. Burada kayıplar ve riskli durumlar var. İki erkek karşı karşıya oturmuş. Ya bir oyun oynuyorlar ya düşünüyorlar ya da bir kayıplarınız vardı sizin burada. Şimdi buraya gönül işleri, duygusallık ya da çocuklarla ilgili durum geliyor ve mutlu bir bekleyiş var. Bu bayan da olabilir hayatınızda ya da bu sizin kendi umudunuzdur. Beklenmedik mutlu bir haber geçiyor elinize ve görüşmeler var. Ya bu görüşmelerde biri genç, birisi daha olgun bir bayandır ya da iki üç tane bayan arasında bir dostluk, bir arkadaşlık. Bu insanlar Sevgili olarak düşünmeyin arkadaşlar. Evet, burada aşk var, gönül işleri var, duygusallık var, umutla bekleyen bir bayan var. Beklenmedik bir şekilde elinize geçen güzel, hoş bir haberler var. Ama bu bayanlardan birisi yaşça büyüktür sizden. Birisi de çok gençtir. Ya da bu ikisi arasında görüşme var ve bu görüşme size çok iyi bir sonuç getiriyor. Altı kupa dediğim gibi dostluktur, arkadaşlıktır, e, saflıktır, temizliktir, çocuksu enerjidir.